Sevgili öğrencilerim merhabalar tekrardan. Bu akşam sizlere dünya siyaseti ve uluslararası ilişkilerine damgasını vuran kadın siyasetçilerden bahsetmek istiyorum. Daha önce kanalımda biliyorsunuz Kadınlar Neden Siyaseti Sevmez başlığında bir videom vardı. Bu videomda ise kadınların siyaseti sevenlerinden bahsedeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Bu videomun genel kültür açısından uluslararası ilişkiler, tarih ya da siyasi tarih okuyan ya da sosyoloji okuyan öğrencilerimiz için ya da feminist hareketi çalışan öğrencilerimiz için yararlı olacağı kanaatindeyim. Değerli arkadaşlar, birazdan bahsedeceğim ve uluslararası ilişkilere damgasını vuran bu kadınlar aynı zamanda ilgili ülkelerin siyasetleriyle de ilginizi artıracağına inanıyorum. Isabel Peron'dan başlayalım önce. Arjantin dediğimizde eşittir Isabel Peron denir. Özellikle Soğuk Savaş dönemine damgasını vuran önemli bir siyasetçiydi. Dev, Arjantin devlet başkanıydı ve Peronizmi aklımıza getiririz. Isabel Peron dediğimizde Peronizmi şu şekilde kenara koyuyorum. İleride belki size Arjantin'i anlattığımda, gerçi geçen haftalarda Arjantin'le Japonya'yı harita üzerinde karşılaştırmıştım biliyorsunuz haritalı anlatımlarından birinde. İleride de Arjantin tarihini anlattığımda ve Peronizm'den bahsettiğimde uzun uzun bu Peronizmin etkilerini Latin Amerika ve özellikle Arjantin etkilerinden bahsedebiliriz. Şimdi Isabel Peron Arjantin'de yetmişli yılların ortasında devlet başkanlığına seçildiğinde gerçekten e, şans eseri seçildiğini söyleyebiliriz. Çünkü eşi e, Peron da aynı zamanda Peronizmin tabii bu liderliğini yapan Juan Peron da e, burada gerçekten de önemli bir isimdi ve işte eşi öldükten e, sonra ki Peron'un birkaç e, eşi, karısı vardı. Muhtemelen üçüncü karısı diye hatırlıyorum ben Isabel Peron'u. Isabel Peron yetmişlerin ortasından itibaren devlet başkanı olduğunda Arjantin'e, Arjantin, sadece Arjantin değil, Batı Yarımküresinde ilk defa bu göreve demokratik yollarla seçilen bir devlet başkanı, kadın olarak karşımıza çıkıyor Isabel Peron. İlk defa Batı Yarımküresinde, Batı dünyasında bir kadın e, demokratik yollarla seçilerek bu e, devletin başına geliyor. Yani bir monarşi değil, bir oligarşi değil, demokratik yollarla seçilen ve parlamenter sistemin işlediği bir e, konjonktürde Isabel Peron devlet başkanlığına seçiliyor. Ancak sadece iki yıl değerli arkadaşlar, yetmiş dört yetmiş altı evresinde bu kısacık dönemde Peronizmin devamını sağlamaya çalışıyor. Sonrasında bu kadın başına bu başarılarını devam ettirirken işte Arjantin'in sosyal, sosyal ve ekonomik sorunları ve demokratik ve hukuk devleti sorunlarını aşmaya çalışırken kısmen de olsa bunda başarılı olamıyor elbette. Zaten biliyorsunuz askeri darbeyle görevden uzaklaştırılıyor vesaire. Sonrasında Arjantin gerçekten sıkı yönetimle yönetilecek ve şu anda Arjantin, yirmi birinci yüzyıldaki Arjantin'e etki eden en önemli askeri darbelerden biridir yetmiş altı askeri darbesi. Zaten Latin Amerika dediğimizde Soğuk Savaş döneminde çok sıkça hırpalanmış ve askeri darbe görmüş ülkeler bunlar. Arjantin dediğimiz ülke tıpkı Lübnan, Türkiye, Pakistan gibi Amerika tarafından çok sıkça hırpalanmıştır. İki yakası bir araya bir türlü gelememiştir bu e, Arjantin'in. Altı askeri darbe yaşadı. Tıpkı bizim gibi sevgili arkadaşlar. Ve e, büyük bir cesaret verici olayla da bir kadın devlet başkanlığını Arjantin'in en çetrefilli ve en zorlu yıllarında devam ettirmiştir sevgili arkadaşlar. Peki Isabel Peron'u burada bırakıyorum. Ben bunları ayrıntılamıyorum çünkü eğer ayrıntılarsam her biriyle ilgili yarım saat konuşurum yani Isabel Peron'la, Peronizmle ilgili falan. Ama videomun konusunu dağıtmamak için devam edelim. Diğeri Golda Meir. Golda Meir de uluslararası ilişkilere yakın dönemde bir başbakan olarak İsrail'in ilk kadın başbakanı, ancak İsrail'in ilk ve tek kadın başbakanı, çünkü bin dokuz yüz altmış sekizde e, bu göreve geldi. bin dokuz yüz yetmiş dörde kadar bu görevde yer aldı değerli arkadaşlar. Toplam altı yılda İsrail'in başbakanlığını e, üstlendi. Ve e, o tarihten sonra Golda Meir'den sonra İsrail'e bakıyorsunuz ki e, elbette işte kadın dışişleri bakanları gelmiştir, diplomatlar gelmiştir vesaire. İsrail'le ilgili çok siyasetçi kadın vardır, bakanlar vesaire, milletvekilleri. Ancak başbakan olamamıştır. Golda Meir bin dokuz yüz altmışların sonu ve yetmişlerin başı itibariyle İsrail'de başbakan olarak görüyoruz. Kadın başbakan olarak görüyoruz. Hatta kendisine Iron Lady, Demir Lady lakabı verilmiştir. Burada çoğu uluslararası ilişkiler öğrencileri burayı karıştırıyor. Maalesef orada yanlışa, bu tuzağa düşüyorlar. Iron Lady İngiltere Margaret Thatcher için kullanıldı doğru ama ilk kez Margaret Thatcher için değil. İşte burada altmış sekizlerden sonra İsrail'e başbakan olan Bayan Golda Meir'e ithafen Iron Lady, Demir Lady lakabı buradan gelir. Yani Demir Lady lakabı İsrail siyasetinden çıkmadır ve Golda Meir'e ithaf edilmiştir. Burayı bir e, kararlaştıralım. seksenlerden sonra Margaret Thatcher'a e, üzerinde tekrar kullanılacaktır bu Demir Lady lakabı. Golda Meir'e gelelim. Gerçekten böyle çok böyle erkek gibi böyle masaya vurdu mu yumruğunu ses getiren, o yüzden Demir Lady deniyor bu bakımdan ve İsrail siyasetinde başarılarını da kazandırmıştır. Ancak bin dokuz yüz yetmiş üçteki Yom Kippur Savaşı'ndaki bazı iletişimsizlik ve ordunun bu Arapların saldırısına, sürpriz saldırısı karşısında bir hafta boyunca böyle beş altı gün boyunca afallaması ve Golda Meir'in o dönemdeki iletişimi iyi yönetememesi e, bu İşçi Partisi e, içerisinde e, Golda Meir'in hem istifasına neden olacak başbakan olarak hem de sonrasında Yitzhak Rabin başbakanlığa getirilecektir. Buralar ayrıntılı, oralara girmeyelim değerli arkadaşlar. Ancak İsrail siyasetinde ve İsrail tarihinde gerçekten çok saygı duyulan bir isimdir. Bayan Golda Meir bu noktada değerli arkadaşlar. Pekala, İsrail'de böyle bırakıyoruz. Ne anlatabilirim sırada? Ee, Margaret Thatcher, hadi Margaret Thatcher'dan bahset. E, madem ondan konu açtık. bin dokuz yüz seksenlere damgasını vuran Iron Lady, ikinci Iron Lady, Demir Lady ise İngiltere'den çıktı arkadaşlar ve neoliberalisti kendisi. Neoliberal politikaların savunucusuydu. Şuna dikkat edin.
Uluslararası ilişkileri bu şekilde ezberleyin demeyelim, bilin uluslararası ilişkileri, hafızanızda iyi kalsın. bin dokuz yüz yetmişler seksenler olarak gidin. yetmişlerin dünyası ayrıydı, seksenlerin dünyası ayrıydı. Dikkat ederseniz yetmişlerden sonra kadınlar uluslararası ilişkiler siyasetinde daha hakim hale geliyor. Çünkü yetmişlerin sonu ve yetmişlerin ortası itibariyle artık feminist hareket daha da güçleniyor. Ben kanalımda uluslararası ilişkiler teorilerini anlatırken sizlere ne demiştim arkadaşlar? Feminizmden bahsetmiştim. Remzi Çetin uluslararası ilişkiler teorileri, feminizm ya da Remzi Çetin feminizm diye girin kanalımdaki videolarda mutlaka. Orada ben uzun uzun feminizmden bahsetmiştim. İşte bin dokuz yüz yetmişler ve bin dokuz yüz seksenler boyunca feminist hareket uluslararası ilişkiler için e, bilimin ve uluslararası ilişkilerin, siyasetin sesi çok erkeksi diyerek artık kadınlara önünün açılması isteniyor kadınlar tarafından. Ve feminist hareketin siyasette de her geçen gün bir dalga halinde yükselmesi, bir taraftan Margaret Thatcher'lar, bir taraftan Isabel Peron'lar, bir taraftan Golda Meir'lerin yükselmesi ve birazdan bahsedeceğim işte Indira Gandhi'ler, Benazir Butto'lar da bunun içerisinde. Ve kadınlara daha fazla ön, e, yol açıldı uluslararası ilişkilerde, e, küresel siyasette. Margaret Thatcher da onlardan biri ve bin dokuz yüz seksenlerin neo, neoliberal çağında. Çünkü burada sadece İngiltere'de Margaret Thatcher vardı neoliberalist olarak, elbette serbest piyasa ekonomisini savunan. Ancak Amerika'da Ronald Reagan vardı. Ee, Başkan Ronald Reagan vardı. Bizde de Turgut Özal vardı. Yani kaderin cilvesine bakın, bin dokuz yüz seksenlerde nerede neoliberal politikaların savunuculuğu ya da bayraktarlığını yapanlar varsa onlar devlet başkanları ya da başbakanlar olarak karşımıza çıkıyor. Amerika'da Ronald Reagan, Türkiye'de Turgut Özal, İngiltere'de Margaret Thatcher. Gerçekten Margaret Thatcher da Demir Lady'ydi çünkü koskoca Arjantin'e o noktada kafa tutarak ve düşünün, İngiltere kuzey yarımkürede yer alan bir ülke ve güney yarımkürede Arjantin'in hemen doğusunda yer alan Falkland Adaları'na operasyon gerçekleştiriyor. Askeri operasyon gerçekleştiriyor ve Falkland Adaları'nı Margaret Thatcher başbakanlığındaki hükümet Arjantin'e bırakmıyor. Burası Falkland Adaları bizimdir diyerek bırakmıyor. Tankların üzerine çıkarak işte e, fotoğraf çektiriyor, poz veriyor vesaire. O yüzden de ona kendisine Margaret Thatcher'a Demir Lady unvanı da verilmiştir. Ancak tabii her iktidar zamanla yıpranıyor. Bu kadar e, iktidarda kalan Margaret Thatcher neredeyse seksenler boyunca iktidarda kaldı kendisi ve e, zamanla yıprandı ve artık İngiltere'de bu e, sosyalist e, kesim ve sol görüşlü kesim artık bu kapitalist İngiliz kapitalizmine ve neoliberal politikalara karşı bir isyan bayraktarlarını çıkardığında ve hükümet içerisinde, buralara artık ayrıntı girmeyeceğim. Şimdi diğer şeylere, kadın siyasetçilere geçeceğim için belki ileride ayrıntılı konuşuruz. Hükümet içerisinde Margaret Thatcher'a karşı uygulanan ve, ve bir muhalif hareket ve muhalif homurdanmaları sonucunda Thatcher hükümeti artık daha fazla git, gitmedi, düştü değerli arkadaşlar. Ancak Margaret Thatcher da uluslararası ilişkileri seksenlerin dünyasına damgasını vuran önemli bir figür olarak, kimlik olarak e, anmadan edemeyeceğiz burada sevgili arkadaşlar. Şimdi Indira Gandhi'ye gelelim. Keşke bu e, Isabel Peron e, ve Golda Meir'den sonra keşke Margaret Thatcher değil de e, Indira Gandhi'yi anlatsaydım. Çünkü Margaret Thatcher'dan daha önce kendisi devlet başkanlığı yapmıştır. Neyse siz, ben bilgileri bırakıyorum. Size kronolojik dizimini siz yapın değerli arkadaşlar. Indira Gandhi eşittir Hindistan. Şu dikkat, Indira Gandhi kadının adı ama Gandhi'nin sülalesinden geliyor diye böyle bir şey yok. Gandhi ile hiçbir ilgisi yok. Bunu karıştırmayalım lütfen. Nehru'larla ilgisi var. E bu e, Hindistan tarihini çalışan arkadaşlarımız daha iyi anlatacaktır size. Nehru'larla ilgisi var. Gandhi ile ilgisi yok değerli arkadaşlar. E, Hindistan'ın buradaki ilk kadın e, devlet başkanı olarak görüyoruz biz. Güney Asya ülkelerinde gerçekten bir ilk bu. Ve e, önemli bir figür Indira Gandhi değerli arkadaşlar. bin dokuz yüz altmışların sonu yetmişlerin başında e, görevini sürdürüyor başbakan olarak. Bir de sonrasında e, bu seksenlerde de görüyoruz aynı şekilde Gandhi'yi. Indira Gandhi gerçekten Hindistan'ın artık e, kökleşmiş ve e, gerçekten büyük sorun haline gelen ve kimi zaman toplumsal infial yaratan bir takım ekonomik ve e, toplum psikolojik sorunları yönüne e, kafa yormaya çalıştı ama başaramadı ve askeri yönden de Hindistan'ı geliştirmeye çalıştı. Amerikan Başkanı döneminde Amerikan Başkanı Richard Nixon'la çok yakın temasları var, çok yakın ilişkileri var. Amerikan-Hindistan ilişkilerinin açılımında önemli bir isim. Hatta Amerikan ve Çin e, ilişkilerinin yumuşamasını da destekleyen devlet başkanlarından biri de Indira Gandhi değerli arkadaşlar. Ancak bu tür e, maalesef her doğu ülkesinde, doğu ülkelerini bırakın, batı ülkelerinde çoğu zaman görüyoruz. Kimi ülkelerde yolsuzluk, devlet kadrolarının değerli arkadaşlar istenmeyen bir şekilde bazı işte akrabalara açılması vesaire, bu tür sanki Orta Doğu'ya, Orta Doğu vari bu kleptokratik yönetimlerde oluyor işte akraba eş dostlara kadronun açılması vesaire. Hindistan'daki bu homurtulardan biri de buydu Gandhi'ye karşı değerli arkadaşlar. Ve sonrasında Hindistan biliyorsunuz çok sekteryan bir ülke, yapısı çok değişik bir ülke. O yüzden bu da Indira Gandhi'yi zorlayan bir durumdu. Ancak Hindistan'ı uzun süre değerli arkadaşlar aralıklarla başbakanlık da yapsa, siyasette yerini yer alsa da uluslararası ilişkilerde Hindistan'ı çok ağır ve gerçekten çok iyi bir profille temsil ettiğini söyleyelim Indira Gandhi'nin. Parantez, Indira Gandhi'yi bitirmeden önce şunu da söyleyeyim. Bakın buralara dikkat edin. Isabel Peron yetmiş dört yetmiş altı dedik. Bir dönemlik devlet başkanlığı yaptı. Golda Meir de öyle bir dönemlik başkanlık yaptı. Margaret Thatcher da bir dönemlik başkanlık yaptı. Burada yani ki ara ara olmadan, ama buradaki şeye baktığımızda Indira Gandhi altmış yedi yetmiş arası geliyor. Sonrasında tekrar seksenlerde geliyor. Yani aralıklı olarak devlet başkanlığı yapmıştır. Bunu söyleyelim. Indira Gandhi'nin sonu çok trajik bir şekilde bitecektir. Maalesef, maalesef Güney Asya ülkeleri özellikle bu noktada gerçekten az sonra hemen Benazir Bhutto'ya geçen, Benazir Bhutto'da da göreceğiz. Maalesef bu kadın e, devlet başkanı, Hindistan'ın devlet başkanı iki koruması tarafından öldürülüyor. Suikaste kurban gidiyor Indira Gandhi değerli arkadaşlar. Bu da çok trajik e, tabii, yani en yakınınızdaki insanlar tarafından öldürülüyorsunuz vesaire. Neyse, iki işte koruma tarafından öldürülüyor Indira Gandhi. Bu şekilde Hindistan'da Gandhi'li yıllar, Indira Gandhi'li yıllar sona eriyor seksenlerde değerli arkadaşlar. Umarım e, Önemli bir noktayı atlamamışımdır. Benazir Bhutto'ya geçelim. Benazir Bhutto'ya geçmeden önce şunu söyleyelim. Az önce Güney Asya ülkelerindeki siyaseti çalışan arkadaşlarımız için bakın öneririm yani. Hintçe, Tayca bunlar önemli. Malayca, tamam yani çok önemli, çok hararetli ve Türkiye'de hiç yapılmamış. Doğru düz makale bile yok yani bu alanlarda. Makale olabilir e, ama çok az ve e, ama işte bir kitap ya da onun üzerine spesifik olarak mesela bir Endonezya, Malezya, e, Filipinler, Sri Lanka, Tayland, işte efendim e, Hindistan çalışan, değil mi? Hindistan, Pakistan elbette var ama şu alanda kişilere indirerek çalışıldığını görmedim ben. Şimdi şuraya dikkat edelim. Güney Asya ülkeleri bir, e, askeri darbeler dedik, işte yolsuzluklar dedik, rüşvet vesaire, siyasi istikrarsızlığı, ekonomi istikrarsızlığının olmadığı ülkeler dedik. Hindistan da bunlardan biri elbette. Ama bütün berbat yönetimine rağmen Hindistan bir demokrasi. Pakistan'a göre çok iyi demokrasi. Filipinlere göre çok iyi demokrasi. Endonezya, Malezya'ya göre çok iyi demokrasi. Bu kadar yani demokrasinin kendine aykırı bir tutum var burada. Demokrasinin doğasına aykırı bir durum var burada. Demokratik yöntemler, hukuk devletidir, eşittir, ekonomileri rayına oturmuştur. Bitti. Bu e, refah devletidir bunlar. Kişi, e, kişi başına düşen gelir çok iyidir, zengin milletlerdir, bayındır milletlerdir ama Hindistan'da bu tam tersi. Çok farklı bir etnisite yapı var. E, toplumsal açıdan eğitimsizlik söz konusu. Sefalet, fakirlik bir taraftan, ancak şu var. Demokrasi çok iyi işliyor bu noktada. Pakistan yani kaç tane darbe görmüştür? Hindistan'da bakıyorsunuz böyle bir şey yok. Yani çok enteresan bir durum. Bu İngiliz sömürgesinin geride bıraktığı muhtemelen bu o dönemlerdeki manda yönetimini Hindistan'a geride bıraktığı parlamenter rejimin kültüründen kaynaklanıyor sanırım bana göre değerli arkadaşlar. Şimdi burada dikkat ederseniz İngiliz kültürü Pakistan, Hindistan ve Güney Asya bölgelerinde şu an hala yirmi birinci yüzyılda dahi devam ediyor. Bakın Indira Gandhi dedim. Birazdan Benazir Bhutto diyeceğim. Bütün bunların babaları, yakınları, çocukları hepsi İngiltere'de eğitim görmüştür. Hepsi bakın Cambridge'de falan değil, Oxford Üniversitesi'nde. Oxford Üniversitesi Güney Asya ülkeleri için çok ilginçtir. Siz bize bugün işte Remzi hocanızın önüne e, Hindistan ya da Pakistan'la ilgili herhangi bir devlet başkanı, siyasetçi, bakan, milletvekili ne getiriyorsanız getirin. Hepsi zaten hemen hemen hepsi Oxford Üniversitesi'nde almıştır soluğu ve Oxford Üniversitesi'nde eğitim görmüştür. Özellikle tarih, ekonomi, finans, e, efendim işte siyasi tarih, e, uluslararası ilişkiler alanında. Indira Gandhi de öyledir değerli arkadaşlar. Akrabalarına varana kadar bu şekilde. Oğluna varana kadar hatta. Az önce dedim Indira Gandhi öldürüldü. Sonrasında oğlu iktidara geldi. Oğlu da bizzat zaten Oxford Üniversitesi'nden çıkışlıdır. Benazir Bhutto'ya gelelim. Benazir Bhutto da öyle. Benazir Bhutto Pakistan'ın devlet başkanı olarak karşımıza çıkıyor. bin dokuz yüz seksenlerde değerli arkadaşlar, seksenlerin sonundan itibaren devlet başkanı olarak Pakistan'ın kadın başbakanı olarak görüyoruz. doksanlarda ise değerli arkadaşlar tekrar bizdeki Çiller gibi, bizdeki Çiller neydi? doksan üç doksan altıda E, başbakanlık görevini üstlendi. Pakistan'da da Benazir Butto doksan üç doksan altı arası başbakanlık e, görevini e, üstlenmiştir ama seksenlerde de başbakan olmuştur. Tıpkı Indira Gandhi gibi ara vererek başbakanlık yapmıştır. Benazir Butto da Oxford Üniversitesi mezunudur. Oğlu da mesela e, bu e, Benazir Butto da Indira Gandhi gibi, Hindistan'ın devlet başkanı Indira Gandhi gibi suikaste kurban gidecektir yirmi yedi Aralık iki bin yedide ve ondan sonra işte e, kocası e, çok pardon kocası iktidara gelecektir. Tabii halk tarafından çok da benimsenmeyecektir ama oğlu Oxford Üniversitesi ya tarih ya da siyasi siyasi tarih okuması lazım ya da tarih bölümü. Tam hatırlayamıyorum. Benazir Butto da bu şekilde. Yani şu Güney Asya ülkeleri, özellikle Hindistan ve Pakistan'ın İngiltere ile olan eğitim ve sosyokültürel alanda ve askeri alandaki teması gerçekten görmezden gelinemez. Bunu söylemek istedim. Benazir Butto Doğu'nun kızı olarak adlandırılıyor. Öldüğünde gerçekten tüm Müslüman ülkeleri e, Türkiye'de dahil olmak üzere yas ilan etmişti. Ve üzü, üzülmüşlerdi gerçekten Müslüman alemi. Çünkü Müslüman dünyasında, İslam alemindeki ilk kadın başbakan. Yani eğer Benazir Butto seksenlerde e, işte devlet, başbakan olmasaydı bizdeki Tansu Çiller sadece Türkiye'nin ilk kadın başbakanı olarak değil, İslam dünyasının, yani nüfusunun çoğunluğu Müslüman olan bir ülkede ilk kadın başbakan olarak, siyaset e, kadını olarak tarihe geçecekti. Ama Benazir Butto seksenlerin sonunda bu görevi üstlendi. Aynı zamanda e, sadece Pakistan'ın değil, İslam aleminin ilk kadın başbakanı olarak karşımıza çıkıyor Benazir Butto değerli arkadaşlar. E, Pakistan'a döndüğünde bir kez suikastten e, kurtarıldı ancak bu iki bin yedi iki bin sekiz arasında yirmi yedi Aralık'ta e, yeni yıla iki bin sekize girişe çok az zaman kala değerli arkadaşlar. E, Rawalpindi'ydi sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Tabii Rawalpindi'de gerçekleştirdiği bir e, seçim e, mitinginden dönüşten sonra işte e, siyah gözlük takımı, işte deri ceket takımı bir adam işte geliyor. E, hem aracına işte e, silah e, doğrultuyor Benazir Butto'ya halkı selamlarken ve sonrasında bombalar patlıyor vesaire. Benazir Butto bu ikinci suikastten değerli arkadaşlar e, kurtulamıyor ve ölüyor sevgili arkadaşlar. Başka ne diyebiliriz? Bakıyorum şöyle sizin için aldığım notlara. Güzel. Madeleine Albright'tan bahsedelim. Ama Tansu Çiller'den bahsetmemize gerek var mı? Türkiye'nin ilk kadın, o da kendisi de akademisyendir, profesördür ekonomi alanında, onu söyleyelim değerli arkadaşlar. Tabii ekonomiyi çok iyi yönettiği de söylenemez. O da parantez içinde kapatalım. Parantez tartışmasını size bırakalım. E, Madeleine Albright önemli. Devlet başkanı değil Madeleine Albright. Mesela son Madeleine Albright ve e, Aung San Suu Kyi'den bahsedeceğim ama öncelikle e, Madeleine Albright'tan bahsedelim. Amerika'nın doksanlı yıllarına damgasını vurmuştur. Yahudi kökenlidir. Lütfen kanalımda hatırlayın, ben Yahudi kökenli Amerikan diplomatlarından bahsettim. O videolarımı oynatma listelerinden ulaşın.
Amerika'da, Amerika için Birleşmiş Milletler elçiliğini yapmıştır. Sonrasında Bill Clinton'ın ikinci döneminde bin dokuz yüz doksan yediden itibaren Amerika'nın ilk kadın Dışişleri Bakanı olarak göreve getirilecektir. Bu da önemli. Hani dünya uluslararası ilişkilere damgasını vuran isimler olarak Madeleine Albright'ı burada anmadan edemeyeceğim. Kendisi Amerikan başkanlığına getirilmedi. Dışişleri Bakanı oldu ama gerçekten Bill Clinton'la çok e, koordineli bir şekilde çalıştı ve dönemine damgasını vurdu. Neredeyse o dönemde zaten üç ismi ben çok önemsiyorum. Bir, Amerikan Başkanı Bill Clinton. İki, Amerika'nın Dışişleri Bakanı işte az önce bahsettik Madeleine Albright ve e, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Kofi Annan. Bu üçlü muhteşem bir kombinasyon şeklinde o dönemdeki hem e, Amerika'nın, e, NATO'nun, Avrupa Birliği'nin Balkan politikasına ve Orta Doğu politikasına, Türkiye politikasına önemli bir şekilde damga vuran önemli bir isimdi Mel, Bayan Madeleine Albright, Amerika'nın ilk kadın Dışişleri Bakanı değerli arkadaşlar. Hızlıca geçiyorum artık. Aung San Suu Kyi. Aung aynen bu şekilde yazılıyor. Bu da kim hocam? Myanmar'da bir zamanlar başbakan seçilen, bin dokuz yüz doksanda Myanmar'da gerçekleştiren seçimlerde yüzde elli üzerinde oy aldı. Ancak e, diktatör yönetim bunu kabul etmedi ve e, Aung San Suu Kyi'yi ev hapsine aldı değerli arkadaşlar. on beş yıl boyunca. Ve Aung San Suu Kyi, hadi devam, <laughs> ben de şey oldum. Şöyle isterseniz e, araştırmaz açısından da size böyle e, kısa kısa şey yapalım. Aung San Suu Kyi. Google'a girin, muhtemelen böyle çıkacaktır. Aung San San Suu Kyi. Aung San Suu Kyi, Kyi, Kyi. Myanmar'da demokratik yollarla seçildi ama diktatör yönetim bunu kabul etmedi ve on beş yıl boyunca e, hapsedildi. Yakın dönemde yirmi birinci yüzyılın ilk eşiğinde işte bu hapsi ortadan kalktı. Diktatörlük rejimi geri tarihsel perspektifte geri atıldığı için şu anda Dışişleri Bakanı olarak onu görüyoruz. Aung San Suu Kyi'yi Dışişleri Bakanı olarak görüyoruz. Devlet Başkanı olarak görmüyoruz. Nobel Barış Ödülüdür. Önemli bir e, kadın burada değerli arkadaşlar. Budisttir kendisi. Kendisine yönelteceğimiz eleştirilerden biri sadece Arakan Müslümanlarının acılarını görmezden geldiği ya da bunu kabul etmediği yönünde bir eleştiri sunabiliriz kendisi için. Ama gerçekten hayatı boyunca çok büyük acılar yaşamıştır. Yani siz düşünebiliyor musunuz? Sandıktan çıkıyorsunuz yüzde ellinin üzerinde ama size türlü işkenceler ediliyor. Neredeyse yani öldürülmediği kalıyor bu kadının. on beş yıl boyunca hem ailesi hem kendisi tehdit ediliyor, hem ailesi hem kendisi kötü günler yaşıyor. Ve onlara rağmen mücadelesini sürdürüyor. Yani demokratik mücadelesini sürdürüyor ve tıpkı Hindistan'daki Gandhi gibi sessiz bir devrime ve sessiz bir mücadeleye ve demokratik bir devrime imza atıyor. Demokratik bir e, isyana imzasını atıyor Aung San Suu Kyi değerli arkadaşlar. O yüzden çok önemli. Bütün bilgileri size verdim. Bakın uluslararası ilişkilere hala günümüzde de damgası ve etkilerini sürdüren bu kadınları ayrı ayrı araştırın. Her biri ayrı ayrı makale ve belki de daha da ileriye giderek her biri ayrı ayrı bir yüksek lisans, ayrı ayrı bir doktora tez konusu olabilecek tarzda önemli isimler sevgili arkadaşlar bu isimler. Umarım yararlı olmuştur bu videom.
E, lütfen diğer videolarımda da e, bunları pekiştirin ve o kadar çok konuşulacak e, konu var ki bilmiyorum şu anda kaç dakika olmuş, şöyle bir yaklaşım göremiyorum güneşten, yirmi dakikaya geçmiş sanırım. Yani yirmi dakikadır sadece uluslararası ilişkilere damgasını vuran kadınlardan bahsettim. Her biri bizim için Margaret Thatcher'dan tut, Golda Meir'e, Aung San Suu Kyi'den tut da Isabel Peron'a, Indira Gandhi'ye kadar her birine ayrı ayrı video yüklenecek isimler bunlar. Her birinin dönemi çünkü çok farklıydı ve yetmişlerden seksenlerden bahsediyoruz. Uluslararası ilişkilerin, lütfen bunu, bu benim analizim gerçekten, bana hak vereceksiniz okudukça sevgili uluslararası ilişkilerciler. bin dokuz yüz yetmişler ve bin dokuz yüz seksenler belki de uluslararası ilişkilerin en zengin bölümü. Bizim için malzemenin bol olduğu bölümler yetmişler ve seksenler. İşte bu kadın e, aktörler de, bu kadın siyasal aktörler de tam da o noktada ortaya çıkıyor. Lütfen buraya dikkat edelim değerli arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur. Unuttuklarım varsa artık sizler tamamlayabilirsiniz yorumlarda. Bol okumalı günleriniz olsun sevgili arkadaşlar. Benim sevgili öğrencilerim, değerli arkadaşlarım, değerli takipçilerim. İyi akşamlar. Hoşça kalın.